İnşallah olmuştur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahu rahman arkadaşlar. Bugün bu video GoPro Hero 8 ile yapılmaktadır. 1080 ne 60 kare. Evet. Bugün 19 Mayıs 19 Mayıs 2022 İstanbul Güngören Genç Osman Mahallesi'nden tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya ve tüm kainatta Rabbimizin ne kadar kulları varsa, melekleri varsa hepsine selam olsun. Bugün 19 Mayıs. Şu an video nasıl çekiyor bilmiyorum. Biraz daha mı aşağı alsam bilemiyorum. İnşallah iyi olmuştur. Tüm ümmeti Muhammed'i Allah'ım Celle Celaluhu iki cihanda da aziz eylesin. Hayırlı işler, Allah'ım bol kazançlar nasip eylesin ya Rabbi.
Aa, şuradaki parkı da yıkıyorlar. Bilgi evleri diyor. İnşallah daha güzel bir şey olur. Bu sağ tarafımıza da Kiptaş yeni ev yapıyor. Yeni evler yapıyor. Boş durmaktansa yine biz okumaya başlayalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben en son burada işaretlemiştim. Bakalım. İşaretleri hemen hemen tutturdum mu diye bakıyorum. Evet, hemen hemen tutturmuşum. Evet, şimdi daha iyi. Yok, bu değil. Ha, şuradaki. Evet. Tutturamamışım. Ha, şimdi. Buraya ben iz koymuştum. İnşallah tutmuştur. Evet. Kayıt devam ediyor mu? Evet. Devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, arkadan da bir scooterlı abimiz geliyor.
Allah'ım kaza bela verme ya Rabbi. Bir de oturak takmış. Onunla gidiyor. Arkadaşlar bu scooter oturarak mı güzel olur? Normal ayakta mı güzel olur? Onu da bilmiyorum. Evet. Kapılarımızı kilitledik. İnşallah şu an daha iyidir. Evet, biz okumalarımıza devam edelim inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bu arada sokak lambaları yanıyor. Takıldı mı ne oldu bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersel aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaratin min siccil. Feca'lehum ka'asfin me'kul. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yükezzibu biddin. Fezâlikellezî yed'ul yetim. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Feveylün.